Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlar nasıl hile yapılacağını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Google'a giriyoruz. Evet, girelim. Gelsin arkadaşlar. Evet. Şimdi şuradan arkadaşlar bakın. Dur, yanlış oldu. Happy Mod yazıyorsunuz arkadaşlar. Happy Mod. Happy Mod. Bakın arkadaşlar böyle. Evet. Şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunu alıyorsunuz. Evet. Sonra arkadaşlar şu en üsttekine basıyorsunuz arkadaşlar. En üsttekine. Sonra en son versiyon. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birazdan gelecek sanki zaten. Biraz sonra şaka. Şimdi arkadaşlar en son versiyona basıyorsunuz böyle. Şunu arkadaşlar şu mavi şey yani tıklıyorsunuz. Gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Şimdi de basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Ücretsiz. Ve iki defa bastım arkadaşlar. Evet. Gelmesini bekleyelim. Bir tanesi yüklendi arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar şurasında yükleye basıyorsunuz. Arkadaşlar siz sıkmayın diye videoyu durduracağım arkadaşlar. Ve durdurduk. Evet arkadaşlar yüklendi. Şimdi aç'a basıyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Arkadaşlar dur. Evet. Gitmiyor. Evet. Tamam. Her neyse arkadaşlar. Sonra buradan istediğinizi seçiyoruz arkadaşlar. İstediğiniz oyunu seçiyorsunuz. Mesela ben şimdi Brawl Stars yapacağım. Brawl Stars. Brawl Stars.
En üsttekine basıyoruz. Arkadaşlar sonra şurası indir yazıyor arkadaşlar. Şu indire basıyorsunuz. Hemen geliyorum arkadaşlar. Tekrar videoyu durduracağım. Affedersiniz. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Brawl Stars yazıyoruz şimdi. Ya direkt şuraya girelim işte. Arkadaşlar şu indire basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şurada indir var. Onu basıyorsunuz. Şimdi ben bastım. Yükleniyor. Bekle. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu gelmesine kadar. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız arkadaşlar işte. Ben yarısında kaldım zaten. Ama arkadaşlar karşınıza bir şey çıkıyor. Böyle şurasında şöyle yükle yazıyor. Burasında da iptal yazıyor. Arkadaşlar siz yükleye basıyorsunuz burada. Böyle bir şey geliyor. Şu 100 olursa geliyor işte arkadaşlar. Yükleye basıyorsunuz. Sonra biraz zaman alabilir arkadaşlar. Yani biraz bekleyeceğiniz. Sonra kendisi geliyor. Aç, aç, aç yazıyor arkadaşlar. Sonra aç'a basıyorsunuz işte. Böyle. Hatta size göstereyim arkadaşlar ben. Şu gelsin. Bu ne? Tip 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 bir sürü tip var. Heh, geldi işte arkadaşlar. Güzel oldu. Arkadaşlar şu yükleye basıyoruz arkadaşlar sonra. Yükleye. Şuna basıyoruz. Şunları çekeyim mi? Ah, burada çekeyim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun lütfen. Ve like atmayı unutmayın.
Biraz beklememiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar video durdu. Hemen geliyorum. Şunu yükleyene kadar. Olur mu? Olur deyin hadi. Olur deyin. Olmaz mı? Tamam. O zaman önce. Seni duydum. Olmaz diye. Heh, açıldı zaten. Arkadaşlar şu açı basıyorsunuz sonra. Aç. Şimdi gelmesini bekliyorum. Ben ne oldu buna? Arkadaşlar durun bir dakika. Şuradan çekelim. Heh, yüklenmiş arkadaşlar işte. Nulls Clash. Nulls Brawler yazıyor. Şimdi gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Heh, geldi işte. Allah.